Bakalım bugün neler olacak mutfakta ama önce sizi Anadolu mutfağına götürüyorum.
Antakya'mıza hoş geldiniz. Fatma ile tandır ekmeği ve tandırda biberli ekmek yapacağız. Hadi hep beraber hazırlayalım Fatmacığım.
Biberimizi koyduk.
Evet.
Yoğurt koyduk.
Evet.
Çökelemizi koyduk.
Evet.
Zater koyduk. Şimdi soğanımızı doğrayacağız. Bir de zeytinyağı koyduk. Soğanımızı ince ince doğrayacağız. Güzel bir karıştıracağız. Hepsini birbirine geçsin için. İçimiz hazır.
Fatma hamurunu mayaladı. 2,5 saat bekledi.
Beyaz ekmek yapacağız. 3 tane kestim. Bir tane daha keseceğim. Sonra küçüklere devam edeceğiz. Şimdi bunu aldık.
Tandırda ekmeğimizi yaptık. Şimdi biberli ekmeğimize geçiyoruz.
Biberimizi süreceğiz. Sonra vuracağız. Sürdük. Şimdi alıyor. Aldık.
Zahide Hanım, bu şarkıları Hatay'dan sizin için söylüyoruz. Of of, duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Kör olasın kaynana, kapıda hanekim olur. Aman başım nanay, ağırdı dişim nanay, çok içmişim nanay, nanay.